Şimdi dün tanıtımda izlemiştik. Tanıtımda izlediğimiz kadar yorumlarımızı yapmıştık burada görmüş olduğumuz kadarıyla.
Hı hı.
Tabii ki orada %100 kanaatler getirememiştik. Herkes kendine göre bir takım şeyler söylemişti. Ama şimdi bugün tamamını izledik ve %100 kanaatler getirebiliriz, değil mi?
Evet.
Şimdi ben öncelikle şöyle başlamak istiyorum. Sanki, bilmiyorum benim kendi fikrim, ben sanki Nisa'da kendimi gördüm. Ben de olsam aynı şeyleri yapardım. Nisa'nın yapmış olduğu her şeyi sonuna kadar destekliyor ve onu alkışlıyorum. Çünkü aynen ben de bu konuların içinde olmuş olsaydım, Nisa'nın durumunda ben olsaydım, Nisa'nın yapmış olduğundan en ufak farklı bir şey yapmazdım. Ben orada Nisa'nın göstermiş olduğu karakter inanılmaz ve Nisa orada hem kendi arkadaşını koruyor, hem kendi arkadaşına destek veriyor, hem cinsine destek veriyor ve destek vermediği bir kişi var. O da Mert. Mert'e baktığın zaman da
Niye Sude'ye de destek vermiyor? O hemcinsi değil mi?
işte Sude'ye veriyor zaten.
Sude'ye veriyor diyor.
Hemcinsi dediğim Sude işte.
Ha, Sude'ye destek veriyor diyorsunuz.
Abiye göre veriyor, destek veriyor.
Evet evet. Ya dedim ya sana.
Destek mi?
Benim gözümde arkadaşımın sevgilisine de beraber olan kadınsın diyor.
Ha o
Bu mu destek şekli?
ne pardon anlamadım.
Arkadaşımın ilişkisini bozan kadınsın diyor.
Nisa diyor ki Sude'ye, benim gözümde arkadaşım, en yakın arkadaşımın ilişkisini bozan kadınsın diyor.
Hayır şimdi bir dakika. Şimdi Sude'ye şu ana kadar Nisa hep destek verdi.
Bu destek mi?
Niye destek verdi? Çünkü Sude'ye yardım etmek amacıyla <laughs> her şeyi anlatmak istedi. Sude'ye de yardım etmek istedi. Ama Sude onun bu yardımını geri tepiyor şu anda. Yani Nisa Sude'ye kötülük mü yapmak istedi? Onu söyleyeyim bana, kötülük mü yapmak istedi? Hayır. Niye kötülük yapmak istesin ya? Kadın gayet dürüst davranıyor, gayet dobra davranıyor ve şunu yapıyor. Bakın kardeşim. Şimdi anladığım kadarıyla dedikleri kişi, yani Nisa'nın dediği kişi, ben tanımam etmem bilmiyorum. Bir kişi diyorum yani, ben kim olduğunu bilmiyorum. Bir kadın. Tamam mı kardeşim? Bu kadın benim anladığım kadarıyla havalimanına gelmiş herhalde. Çünkü Nisa diyor ki öpüştüler diyor ayrılırken. Telefonla öpüşemezsin yani. Öpüştüler derken herhalde ayrılırken bir şöyle bir hadi bay bay may bay bir şey olmuş. Anladığım kadarıyla değil mi? Telefonla öpüşemezsin.
Hadi bay bay bay.
Bay bay may bay derken hadi bay bay iyi yolculuklar denmiş.
Bay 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 bay.
Şimdi bir kere kardeşim şöyle bir şey var. Bunda en ufak bir gırgıra alınacak mevzu değil bu mevzu. Neden dersiniz biliyor musun? Şimdi kardeşim benim en yakın arkadaşım değil mi? Benim en yakın arkadaşım. Şimdi bugün de resimlerini gördüm. Bir yerde resimleri var böyle Nisa ile o hanımefendi böyle bayağı bir sarmaş dolaşlar. Yani iyi bir arkadaşlar oldu kesin. Şimdi benim en yakın arkadaşıma diyecek ki bir adam. Çocuğumuz olacak. Seni çok seviyorum. Senle evleneceğim.
Salla babam salla. Şimdi
Peki bunlara inanmak zorunda mıyız Nisa dedi diye? İlla Mert'in bunu demiş olduğunu mu varsayıyoruz?
ya siz de kardeşim, siz de Nisa'yı da senarist yaptınız.
Sen duydun mu?
Ya kardeşim bir insan bu kadar da yalan konuşabilir mi ya? Her şeyi söylüyor kız. Dobra dobra. Onu... Bir dakika.
Sen duydun mu ama?
Şimdi çocuğumuz olacağı uyduruyor. Seni seviyorum uyduruyor. Evleneceğimi uyduruyor. Bunların hepsini uyduruyor. Mert doğru söylüyor. Nisa bunların hepsini uyduruyor. Yapmayın gözünü seveyim ya. Bir insan bu kadar bir şey uyduramaz. Sonra bak sonra diyor ki dur şeyde. Ben Nisa'ya %100 katıldım. Bir daha söylüyorum. Tabii. Beni de kesseler Nisa gibi yapardım diyordum. Çünkü neden? Ben eğer benim iyi bir arkadaşımsa, kader arkadaşımsa göz göre göre benim arkadaşım yanımda bir insana seni seviyorum, evleneceğim falan deyip de hala da o arkadaşımla başka birinin, o adamın başka birine beraber olduğunu göreceğim ve ben susacağım. Böyle bir yok, böyle bir dünya yok. Söyleyecek kardeşim, ben de olsam ben de söylerim. Aldatma güzel bir şey mi ya? Yapmayın. Aldatmayı şey yaptık biz. Aldatma normal. Herkes herkesi aldatsın. Böyle bir dünya yok abicim. Sen eğer bir şey yapıyorsan ya onunla yapacaksın ya bununla yapacaksın. Mert, ben sana bir şey söyleyeyim. Mert anladığım kadarıyla Nadal. Nadal.
Tenisçi Nadal.
Tabii. Nadal da mesela Nadal'la Boris Becker. Bir oraya atıyorlar topu, bir oraya atıyorlar. Nadal, Boris Becker. Anladın mı? Öyle bir dünya yok. Ya Nadal olacaksın ya Boris Becker olacaksın.
Forehand backhand.
İkisinden birisini tercih edeceksin.
Ekselansları olsak.
Bilmiyorum, onu ben anlamam. Ama benim karakterim, benim yapım budur kardeşim. O zaman da Nisa da bana göre doğrusunu yapıyor. Ben de olsam aynısını yapardım. Sonra gelelim Sude'ye. Sude aldatıldığını kabul ediyor. Etti, kabul etti. Etmiyor mu aldatıldığını kabul? Ediyor, bugün konuşmadan anladım ben. Aldatıldığını kabul ediyor.
Murat abicim ama aldatma kelimesi geçmiyor orada. Kız da demiyor ki evet ben aldatılmayı kabul ediyorum.
Ne geçiyor?
Mert de demiyor ki evet ben aldattım. Böyle bir şey yok ortada.
Ortada mı yok?
Yok evet.
Nisa ne? Nisa?
İddialar var diyor. Mert de diyor ki bilmiyorum içeriğini.
Ya Nisa bunları uyduruyor mu abi?
Ne söylediğinizi bilmiyorum diyor.
Onu söyleyin bana. Çocuğumuz olacak, seni seviyorum, evleneceğimi uyduruyor mu?
Ben konuşurken söyleyeceğim toplu.
Uyduruyor mu abicim? Söyleyin bana yani.
Ben duymadım.
Efendim?
Sen duydun mu?
Neyi duymadın mı?
Öyle bir şey Mert demiş diyor, söylüyor.
Ya kardeşim bir insanı siz bu kadar, bir insanın bu kadar konuşmalarını, bir insana bu kadar yalan söylediğini nasıl düşünebiliyorsunuz ya siz?
Duydun mu?
Bir insanın bu kadar, bir kadın bu kadar yalan konuşabilir mi ya?
Ben yalan konuşuyor demiyorum. Ben duymadım ama.
Ne diyorsun?
Duymadım ben.
Kardeşim duymadıysan duydun işte, söylüyor kadın, Nisa söylüyor. <laughs> Neyi duymadın? Duymadın diye bir şey yok. Kadın orada söylüyor işte. Neyi duymadın? Sen Survivor'ı izlemiyor musun abi? İzleyerek yorum yapmıyor musun?
Bir iddia var ortada Murat abi.
Ya ne iddiası? Bunun iddialık hali mi kalmış? Şimdi sen bana diyorsun ki Murat Özarı kafan kel. Ne anlatıyorsun bana? Kafam kel değil benim. Belli kafamda saç oldu. Anlatıyorsun hikayeden.
Ama Murat abi şimdi bak, adalet böyle işlemez.
Anlatıyor kardeşim. Nasıl işler?
Belge yok ortada. Duymadığımız şeyler var, iddialar var.
Belge mi yok? He?
İddialar var. Yani ben bilmiyorum.
Ne iddiası ya?
Duymadım.
Ya sen Nisa'ya yalancı diyorsun o zaman.
Nisa yalancı demiyorum.
Ne diyorsun kardeşim?
Ama Nisa doğru söylüyor da diyemiyorum.
Ya kardeşim tamam da bir şey bak, kadın bir tane bir şey söyler inanmazsın. Kadın artık bu kadar bu mevzulara da girer mi abi?
Peki o zaman şöyle söyleyeyim.
Çocuğum olacak, şu olacak, evleneceğim.
O zaman ben sana şöyle söyleyeyim Murat abi.
Heh.
Velev ki Nisa doğru söylüyor.
Evet.
Tamam mı? Sana ne abi?
Kim, nasıl sana ne? Ne demek sana ne ya? Benim en yakın arkadaşım. Ben sana bir şey olacak. Sen o zaman biz seninle mesela şimdi burada beraberiz.
Sana ne abi?
Kaç senedir tanışıyoruz. Bana bir şey olacak. Sen geleceksin de ki bana ne Murat Özarı? Böyle bir arkadaşlık yok.
Bana bir şey olacak değil. Bir şey olacak değil.
Sana ne diye bir şey olmaz.
Bir şey olacak kısmı farklı, yaşanan şey farklı abi.
Ne? Tamam arkadaşı da kızın en yakın arkadaşı üzülmüş. En yakın arkadaşı darbe yemiş. En yakın arkadaşına göz göre göre bir takım artık ne diyeyim neler senaryolar yazılmış, bir şeyler olmuş. Karışmayacağım mı abi?
Evet karışmayacak tabii ki ya. Ona ne ya?
Niye karışmıyor?
Nisa'ya ne abi? Mert'le Sude'nin yaşadığı ilişkiden Nisa'ya ne?
Ne demek Nisa'ya ne ya?
Ya Nisa çocuk ya.
Mert'in yaşadığı ilişki. Ne?
Çocuk be abi, orada gidiyor.
Çocuk değil. Bana göre çok olgun, bana göre çok karakterli.
Yok be abi çocuk ya.
Zımba gibi vallahi zımba.
Liseli problemleri görüyoruz şu anda.
Nisa kaç yaşında, niye çocuk?
Ben sana söyleyeyim işte kolejlerin önünde, okulların önünde işte sen benim arkadaşımla şu olmuştun,
Hı.
Hayır.
bu olmuştun. Bunları izliyoruz şu anda yani. İzlediğimiz şey bu.
Vallahi ben bilmiyorum.
Yani şimdi eğer ben şimdi bu durumu çok çok ciddiye almıyorum.
Ben size aynı fikirdeyim.
Eğer ciddiye alacak olursam hani bu çok yetişkin insanların arasında olmuş gibi düşünürsek eğer, Nisa üzerinde konuşmuyorum.
Evet.
Söyleyeceğim şudur. Sana ne? Seni ne ilgilendirir insanların hayatta tercihleri?
Mert söylüyor zaten, sana ne diyor?
Yani bugün Mert bugün zaten herhangi bir şekilde tercihini yapmışsa bunu Türk televizyonlarının önünde milyonların izleyeceği şekilde yaptı adam zaten. Hani
Sude de yapıyor tercihini.
Niye peki?
Sude de burada bir tercihini yapıyor.
Niye peki kızı vurmaya çalışıyorlar?
Yani kimi vurmaya çalışıyorlar?
Nisa'yı.
Ne?
Sude de vurmaya çalışıyor, Mert de vurmaya çalışıyor.
Durup
Daha fazla üstüne
Bir
dururken mi vurmaya çalışıyorlar
gitmesi.
dakika kardeşim, kız ne yapıyor?
yani?
Kötü bir şey mi yapıyor ki onu vurmaya çalışıyorlar?
Murat abicim şunu bak
Kız kötü bir şey mi yapıyor? Kız onların arkasından mı konuşmuş?
Ya Murat abi sana bir şey söyleyeceğim.
Kız onlara bir şey mi yapmış?
Nisa bugün kamyonetleri niye yumrukluyor abi? Niye yumrukluyor?
Yumrukluyor. Niye yumrukluyor biliyor musun? Hırsını alamıyor.
Dayanamıyor mu yani? Dayanamıyor mu yani?
Hırsını alamıyor. Çünkü arkadaş canlısı, arkadaşı onun canı ciğeri.
Evet.
Bu yüzden de hırsını alamıyor. Ben de aynı şeyi yaparım ya.
Bu kadar da hırslanmasına gerek yok ya.
Niye? Niye?
Niye bu kadar hırslanıyor abi? Niye kamyonları yumruk atıyor Nisa?
Hırslanıyor tabii.
Benim arkadaşımla konuşmuştum da şimdi konuşamazsın deyip. Niye yumruk?
Sırf onun için atmıyor yumruk. Sırf onun için atmıyor Nisa yumruk. Nisa'nın yumruk atma sebebi, Nisa şimdi yumruğu atıyor sonra yalnız bak bir şey diyeceğim size. Şimdi Nisa kimseyi bel altı vurmuyor. Bakın. Fakat Nisa konuşuyor. Nisa bir iyilik yapmak istiyor veya Nisa bir şeyler yapmak isterken Nisa'yı hep tehdit ediyorlar. Farkında mısın? Biz de senin şunlarını konuşursak ne olur? Biz de senin şunlarını konuşursak ne olur? Nisa yanlış bir şey mi konuşuyor veya birinin yapmadığı bir şey mi konuşuyor? Bel altı mı vuruyor?
Bana sorarsan Nisa yanlış bir şey konuşuyor abi.
Ne yanlışı ne?
Kendi üzerine vazife olmayan şeylere burnunu sokuyor.
Ha.
İnsanların özel hayatına çok fazla girift oluyor. Bunlara gerek yok.